Elmalı kurabiye yapıyorum. Burada beş tane elmam var. yüz yirmi beş gram yağ. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle krem şanti bir paket. Şöyle bir çay bardağında pudra şekeri. Küçük çay bardakları küçük. Her ikisi de, bunda da sıvı yağ koymuştum. Şöyle bir tane vanilya. Sonra bir tane yumurta. Bunları yağın muhakkak yumuşak olması gerekiyor. Hepsini karıştırıyorum. Bir. Şöyle dolu dolu kabartma tozu. Yarısını bek kenara alıyorum. Şimdi şöyle biraz daha artık elimle yoğuruyorum. Çok güzel bir hamur oluyor. Krem şantili çok güzel oluyor. Üç buçuk dört su bardağına yakın un alıyor. Çok güzel bir kurabiye olacak. Bunu muhakkak deneyin. Krem şantili çünkü. Bakın çok güzel oluyor. Bakın ununu siz de ayarlayacaksınız. Benim dört buçuk bardağa yakın çıktı. Bak çok güzel. Burada biraz bekletiyorum. Püf noktası birazcık elmaları şöyle bekleyecek. Şimdi burada yarım su bardağına yakın şeker var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş kaşık. Biraz bunu karamelli yapacağım. Biraz karamelli olacak. Şöyle mandalina. Difrize bu şekilde koyuyorum. Mandalinaların suyunu sıkıyorum. Bu şekilde.
İyicene suyunu çekecek. İçine mandalina da ekledim. Biraz da tarçın ekleyeceğim. Ceviz, tarçın. Üstüne ne istiyorsanız ekleyin. Ama suyunu çekmesi gerekiyor. Biraz ocağın altını hızlı açıyorum. Bakın şu şekilde mandalinaları böyle. Şu çok az bir şey, çok az. Bakın suyunu çekiyor, gördünüz mü? Tarçını karıştırmıyorum. Çok az attım, kenarda bıraktım. Bu suyunu iyice çekecek. Size bir tavsiyem var. Muhakkak BİM'den alın cevizi. Çünkü hiç kesinlikle boş çıkmıyor. Çok güzel cevizleri. Bir su bardağına yakın ceviz. Çok övütmeyeceğim. Çok az bir şey çekeceğim. Bakın çok az. Çok biraz tane olması gerekiyor. Bakın suyunu çekti. Şimdi tarçını karıştırıyorum ve kapatacağım. Suyunu çekmesi şart. Şöyle cevizlerimi kapattım. Çok güzel oldu. Bunu soğumaya bırakıyorum. Şimdi bunu soğumaya bıraktım. Buraya bir tane tatlı kaşığı. Şimdi şöyle bunu komple sarıyorum. Komple içine bu şekilde alt kısmından sarmak zorundayım.
Şimdi bakın şöyle. Bunu döndürerek ama döndürerek çukur açıyorum. Döndürüyorum. Döndürüyorum. Çukur açmak zorundasınız. Bakın. Yavaş yapıyorum ki göresiniz. Evet. Şu kenarlar önemli değil. Bir tatlı kaşığı. Üstüne biraz bundan çeviriyorum. Bakın. Bırakıyorum. Evet. Hiç kesinlikle. Tepsiye bu şekilde. İçini çok doldurmaya gerek yok aslında da. Evet. Bakın hamur taşmazsa daha güzel oluyor. Hamur buradan taşmayacak. Şu kısımlarından şöyle bakayım. Taşmazsa harika oluyor. Bak taşmadığı için çok güzel oldu. Bu parmakla daha güzel oluyor. Şöyle. Çok az. Taşmayacak. Bakın. Kesinlikle taşırmayın ki harika çıkıyor. Taşarsa güzel olmuyor kenarları. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Ay. Evet.
Şimdi bak şöyle çeviriyorum, çeviriyorum. Çok kolayını buldum. Bakın böyle. Bunu çeviriyorum. Çok kolay. İnanın çok kolay. Evet. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz ama ben çok az koyuyorum. Bunu fazla aşırma, aşırıya gerek yok. Şuradan da kalanını şöyle yapıyorum. Bitti zaten. Evet, bitti. Şimdi şu kısımlarını son olduğu için gösteriyorum. Şu kısımlarını içe doğru, bakın şöyle. İçe doğru olursa şu kısımlar çok güzel oluyor. Bitti. Bu taşmayacak. Taşmadı mı çok güzel oluyor. Dokunmuyorum, kendiliğinden de çıkıyor. Evet. Şimdi fırın sıcak olacak. Kesinlikle fırın sıcak olacak. dört, sekiz, yirmi tane çıkmadı yani on dokuz tane falan. Fırın sıcak olacak. Biraz pembe kalacak. Üstüne pudra şekeri çıkınca ama. Şimdi burada su böreğim var. Burada bunları şimdi devam edeceğim. Açma. Sıcak sıcak döküyorum. Bakın içinde nasıl kalıyor. Şimdi açmanın da tarifini vereceğim. iki su bardağı süt var. bir su bardağı sıvı yağ var. iki tane maya var. iki tatlı kaşığı tuz var. dört tatlı kaşığı da şeker. Bugün misafirim var. Dolmalarımı göstereyim. Bunlar akşamdan hazırladım. Bu zeytinyağlı. Şöyle açayım yine. Zeytinyağlı yaprak. Kapatıyorum.
Bu da lahana. Beyaz lahana. İnanın çok güzel. Su böreğim var, lahana var. Zeytinyağlı dolmalarım var. Açma var. Kurabiyem var. Burada da baklavam var. Şimdi açmayı tarifini hem veriyorum hem de açmayı nasıl yapacağımı göstereceğim şu anda. Şu üstten alayım. Bunlar sabaha kadar şöyle iki tanesini alayım. Çok sarmışım ya. Şimdi şöyle uzatıyorum, uzatıyorum. Çok güzel bir açma oluyor. Yumuşacık. Şimdi şöyle. Hamuru çok çok güzel. iki su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki tane maya, iki tatlı kaşığı tuz. Çünkü çift yaptım. Sıvı yağ, tuz. Şöyle bakın. Hiç uğraşmayın böyle. Bakın. Şu birleştiriyorum. Ve bu şekilde tepsiye diziyorum. Simitlerim. Açma aslında bu simit dediğini. Simit de düşünebilirsiniz. Açma. Bu tepside kabaracak. Görüşmek üzere. Evet. Burada on dokuz tane kurabiyem var. Görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun. Bugünkü misafirlerim. on beş tane kişiyiz. Afiyet şeker olsun. Yorumlarınızı bekliyorum lütfen.